Allah'ın izniyle bu ülkede barışı, huzuru ve kardeşliği devam ettireceğiz. Biz seçildikten sonra 36 mahallemizle birlikte 33 bin Arsin halkının, vatandaşın başkanı olacağız. O partili bu partili demeden, ocu şucu bucu demeden, şu aileden bu aileden demeden tüm Arsin halkımıza eşit ve adaletli bir şekilde hizmet etmek için bu yola çıktık.
Allah nasip ederse yeni dönemde de Büyükşehir Belediye Başkanınız olarak bu güzel topraklarımıza en güzel hizmetleri vermeye devam edeceğiz. Arsin'imizde yalnız değiliz. Cumhur İttifakıyız, güçlüyüz. Şu anda programımıza teşrif eden bakanlarımızla, milletvekillerimizle, il başkanlarımızla, ilçe başkanlarımızla güçlü bir kadroyuz. Hizmetin adresi AK Parti belediyeciliği. İnşallah yeni dönemde de tanıdığımız, bildiğimiz Arsin'imizde Sifla'dan başlayıp Arsin merkezinden, Falkoz'dan, Foşa'dan, Yanbolu Vadimiz'den Mesaur'a kadar bu güzel topraklarımıza aynı anlayışla hizmet etmeye devam edeceğiz.
Bizim seçimin sonucu net ama bize o kadar güçlü bir destek vermeniz lazım ki bakın önümüzdeki 5 yıl seçim yok. Liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, bakanlarımız, milletvekillerimiz ve belediye başkanlarımız tam bir ekip, tam bir kadro olacağız. Nerede ihtiyaç var da, nerede bir talep varsa gelişen, büyüyen şehirlerimizin ihtiyaçlarını canla başla çalışarak karşılayacağız. O yüzden bize o kadar güçlü bir destek vermeniz lazım ki o verdiğiniz destekle, o verdiğiniz güçle 5 yıl boyunca şehrimize daha hızlı, daha güçlü hizmet edeceğiz değerli arkadaşlar. O yüzden şimdi Arsin hazır mı? Arsin'de İbrahim Küçük'ü rekor bir oyla seçmeye hazır mısınız? Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nde de Ahmet Metin Genç'i rekor bir oyla seçmeye kararlı mısınız? Değerli kardeşlerim, seçimin sonucu net söyledim. Ama bakın bir oy bir oydur. Ne kadar yüksek oy alırsak, ne kadar güçlü buradan çıkarsak işte 5 yıl o verdiğiniz güçle daha çok hizmet edeceğiz değerli arkadaşlar. Hepinize saygılar sunuyorum.